2020 yılının başında belki de senin canlı olarak katıldığın son toplantı mıydı bilmiyorum ama
Son toplantıydı.
<laughs> değil mi? Sonuç toplantısında ben seni sahneye şey diye çağırmışım. Serkan hatırlattı onu. Serkan Ünsal. İlk şey Türkiye'nin şu anda resmi olmayan unicorn'u diye çağırmışım sahneye. Şimdi de resmi olarak bu toplantıda aslında yapmış oluyoruz. Belki rakamların işin içinde yer alanlar için bir süre sonra önemi kalmıyor ama efekti hem yatırımcılar açısından baktığında hem de girişimciler açısından baktığında toplam ekosisteme çok önemli bir moral verdiği kesin. Bize bu yolculukta yani birkaç yıldır başlayan var, başından beri beraber olan var. Bize öncelikle birazcık Peak'i, Sidar ve ekibi kendisini, özellikle de ekibin kendisini biraz anlatır mısın Ömer?
Tabii Timur, biz 10 yıllık bir ekibiz işin temelinde. 100 kişiden oluşan, çok farklı disiplinlerden eğitim görmüş, Türkiye'nin 35 farklı üniversitesinden mezun olmuş, her yerden, Ankara'dan, Tekirdağ'dan, İstanbul'dan, Zonguldak'tan, Karabük'ten, Antalya'dan, Bursa'dan saymakla bitmez. Yani Türkiye'nin neredeyse her şehrinden eğitim görmüş, doğmuş, büyümüş arkadaşlar. Aynı amaç uğruna, bu amaç da Türkiye'den dünyaya ürünler yaratabilmek, ürünler çıkartabilmek, büyük hayallerin peşinden beraber bir takım olarak koşabilme gayesiyle birleşmiş bir ekibiz aslında. Tabii ki 10 yıl içerisinde birçok şey yaşadık beraber, birçok şeyler gördük. Ama işin temeline hep takım olmayı, ilerlemeyi ve uzun vadeli düşünmeyi şey koyduk, hedef koyduk kendimize, amaç koyduk. Bunu böyle söyleyince bazen insanlar ne var canım, herkes uzun vadeli hedef koyuyor diyor. Ama aslında bunu aksiyonlarıyla, bütün benliğiyle, yaptıkları her şeyle arkasında durmak aslında çok az kişinin, az şirketin yapabildiği bir şey. Başta Sidar olmak üzere Peak'in fark yaratan unsurlarından bir tanesi de bu oldu açıkçası. Gerçekten kısa vadeli kazanımları, kısa vadeli hedefleri hiç önemsemeyip önemli olan takımın ve bireylerin beraber olarak ilerlemesini ön plana koyduk ve bütün aldığımız kararları buna göre aldık. Böyle söyleyebilirim.
Peki bir yandan da insan kaynağının kendisi üzerinde çok durmak istiyorum özellikle. Yani takımı biraz daha tanımlayabilmek için. Bunların ne kadar yani üniversitede yüksek lisansa devam eden var mı? Farklı alanlarda uzmanlaşmış elemanlar var mı? Çok az üzerinde durduk bunun. Bunu üstüne biraz daha basmak istiyorum özellikle. Bu ekipte nasıl insanlar var ve bir de en önemlisi şu, Peak'ten ayrılıp sen dünyanın her yerinde, birçok stüdyoda iş bulabilecek yetenekli insanları burada kalmaya ve inatla bu işte olmaya devam etmesini sağlamayı nasıl becerdiniz? Onu da anlatırsan sevinirim.
Tabii Timur, yani öncelikle bu son bahsettiğin konu bizim için çok çok değerli. Çünkü gerçekten çok yetenekli, dünyanın her yerinde çok güzel işler yapabilecek arkadaşlar var aramızda. Bizi bir arada tutan, burada tutan, İstanbul'dan, Türkiye'den bu değeri yaratmaya iten bu ortak gayemiz, ortak olarak Türkiye'den büyük hedefler peşinde koşup dünyada olabildiğince çok insanın hayatına dokunan ürünler çıkartabilmek ve bu ürünleri nasıl insanlara ulaştırabiliriz, nasıl onların hayatlarına daha fazla yer edinebiliriz, hep bunun üzerine çalışıyoruz. Takım olmak bunun dediğim gibi çok önemli bir parçası. Beraber insanlar ilerlediği zaman hem yaptığı işte hem de bireysel olarak geçmişe göre baktığı zaman kendini çok daha iyi hissettiği zaman takıma aidiyeti, yaptığı işe olan, yaptığı işten aldığı haz çok çok yüksek oluyor. Öyle olduğu zaman da mutluluğu başka bir yerde aramaya veya başka bir arayışlara girmeye ihtiyaç duymuyor. Bizim en büyük gayemiz o yüzden bu hedefe beraber koşacak takımları, insanları bir araya getirmek ve onlara bu güveni sağlamak, böyle bir ortamı sağlamak. Peak'in varoluş amaçlarından ve bu zamana kadar gelmesindeki en büyük başarılardan biri buna ait.
Peki biraz daha özel
Takımdan biraz bahsedecektik. Ondan da haklısın. Dediğim gibi çok farklı disiplinlerden gelmiş arkadaşlar var aramızda. Elbette ki mühendislik çok önemli bir parçası bunun. Yazılım alanında olsun veya diğer ürün geliştirme, pazarlama, müşteri ilişkileri, customer support dediğimiz her tarafta hep mühendislik alanından gelmiş arkadaşlar var. Aynı şekilde sanat ve illüstrasyon tarafından gelmiş son derece inanılmaz yetenekli arkadaşlarımız, tasarımcılarımız var, illüstratörlerimiz var aramızda.
tasarım.
Türkiye'nin en iyi güzel sanatlar fakültelerini bitiren arkadaşlarımız var. Ama hepsinin özelinde, hepsinin ortak özelliği 35 üniversite o yüzden bizim için çok değerli. Çünkü insanlarda şey algısı oluyor. Ya işte şu üniversite sınavına girdim, şu üniversiteyi kazanamadım. Şimdi artık bilmem başka hayallerinde sekteye uğratabileceğini düşünüyor veya Kendisi ulaşabilecekleri yerlerin bazen farkında olmuyor insanlar. Biz de o açıdan çok şanslı bir ülkeyiz. Ülkemizin dört bir tarafında çok iyi üniversiteler var, çok iyi fakülteler var. Ve daha da önemlisi bu fakültelerde okuyan, kendini geliştiren, güzel hayallere sahip, iyi değerlere sahip birçok insan var, birçok genç var. Bunların sadece 100 tanesi bizle beraber, burada bizlerle beraber bu yolculukta gidiyor. Eminim daha yüzlercesi, binlercesi belki bu oyunları izliyor olacaklar. O yüzden buna biz çok önem veriyoruz. Yani önemli olan nereden geldiğiniz, hangi üniversiteden ne yaptığınız değil, kendinizi nasıl geliştiriyorsunuz, kafanızda neler var, hangi değerlere sahipsiniz ve bu değerlere sahip olmak için, bir takım olmak için buna hazır mısınız? Kendinizi geliştirmeye ve bir takımın parçası olarak koşmaya hazır mısınız? Bizim için önemli olan unsurlar bu. Çünkü biliyoruz ki bunları yaptığınız zaman başarı ama bir gün sonra, ama bir sene, ama 5 sene, ama 10 sene sonra bir noktada gelecek o başarı. Gelmese bile o yolculuk o kadar güzel bir yolculuk ki insan kendini geliştirdiği zaman, takım olarak geliştirdiği zaman sonucuna odaklanmadan hayattan çok büyük keyif alıyor.
Peki Ömer, bir yandan da bu değerli topluluğu bir arada tutacak hem onları motive edecek bir ortam sağlamalısınız. Peak'te nasıl bir ortam var ve insanlar mesela pandemi döneminde nasıl çalışıyorlar şu anda ya da öncesinde orada nasıl bir hava yakalıyorlar? Yani biz yıllar içerisinde pek çok uluslararası şirketin harika çalışma ortamlarını sevdik ama Sida ve sen ve takımı güzel ama keyifli bir yerde İstanbul'un Kabataş'ta. Biliyoruz ki orada 100 kişilik harika küresel iş yapma deneyimi kazanan bir ekip var. Bu ekibi orada tutmak için başka neler, nasıl bir ortam yaratıyorsunuz?
Timur, biz tabii ki ofisin havasına, enerjisine, çalışma ortamının çok keyifli olmasına çok önem veriyoruz. Ama asıl önemli olan takımların bir arada nasıl bir çalışmayı, nasıl bir tempoya girmek istediklerini kendileri karar veriyor. Sen de yatkınsındır. Agile ve Scrum metodolojisi kullanıyor genel olarak takımlar tarafından. Her takım kendisi karar veriyor nasıl bir çalışma stili tercih edeceklerine dair. Her takım bunun üzerine yapacakları işleri, planlamalarını, ne kadar iş alacaklarını, neler yapmak isteyeceklerini planlayarak her takım kendisine göre bir şey çiziyor, bir istikamet çiziyor. Kendilerine göre bir tempo çiziyorlar ve bu şekilde ilerliyoruz. Bu ürün ekiplerimiz için de, pazarlama ekiplerimiz için de, cloud, bulut operasyonları ekiplerimiz için de, HR için de hepsi için aynı şekilde ilerliyor. Senin dediğin gibi ofis çok önemli, çok keyifli. Ama asıl o ofisin içerisinde dolduran takımlar ve insanlar önemli.
En güzel takımları al, en kötü ortama koysan yine onlar parıldar. İyi işlemeyen, çok iyi kendi arasında dinamiği, sinerjisi iyi olmayan bir takımı dünyanın en güzel ofisine koy. Yine sonucu çok bir şey beklememek gerekir. Bunlar birbirlerine bir dişlerinin parçaları gibi, birbirine yardımcı olan unsurlar. Ama asıl olmazsa olmaz o takımın iyi bir işleyişi olması, iyi bir sinerjisi olması. Biz buna çok önem veriyoruz. Bu Covid dönemi, bu pandemi döneminde de bütün takım arkadaşlarımız evden çalıştılar her biri. Tabii ki yaptığımız iş gereğince bu hızlı bir geçiş oldu ve her takım kendine göre yine bir kendi aralarında bir tempo kazandılar. Bir iş yapış şekli geliştirdiler ve çok da güzel şu anda ilerliyorlar. Tabii ki ofiste olmayı özlüyoruz. Beraber dirsek dirseğe olmayı özlüyoruz çünkü o internetten yaptığın Zoom üzerinden yapılan o görüşmeler işe herhangi bir negatif tarafı yansımasa bile ve evden yapmanın da belli keyfi ve güzelliği olsa dahi aynı ortamda aynı havayı soluyup beraber yemek yemek, beraber kahve içmek, balkona çıkmak, orada yapılan sohbetlerin yerini her zaman çok tutmuyor. O yüzden biz hem evden çalışmaktan çok keyifliyiz ama ofise gelip de yine beraber olarak bütün bir ekip 100 kişi aynı ofiste olmanın da verdiği bir güzellik var. Bunu yaşamayı da özlüyoruz açıkçası.
Peki Ömer, bir de sormak istediğim özellikle baktığımızda hem elde ettiğiniz değer hem de yıllar bazlı gelirlerine baktığınızda bu hem yatırımcıyı memnun ediyor hem bulunduğunuz ülkede de önemli bir vergi verensiniz. Bunu 100 kişiyle sağlamaya baktığınızda ben Türkiye'de yanınıza pek yaklaşacak şirket görmüyorum çok fazla. Çok fazla değil yani sayısını bu değere yaklaşacak bir şirket yakalamak çok kolay değil herhalde ki zaten belki de bugün bu rakamı ortaya çıkartan en önemli sebeplerden biri de bu. 100 kişiyle 1.8 milyar dolar eden bir değer Kabataş'taki bir Türk şirketinden çıktı. Üstelik bu bulunduğu ülkede de çok iyi bir vergi veren ve bundan sonra da bu gelirlerini elde ederken buraya taşıyacak bir şirketten bahsediyoruz, girişimden bahsediyoruz. Bu konuyla da ilgili düşüncelerini iletirsen.
Tabii. Timur, bu öncelikle bizim için çok önemli bir unsur bu. Bu değeri Türkiye'den, İstanbul'dan yaratıyor olmak ve bundan sonra da yaratmaya devam ediyor olmak bizim için çok önemli. Çünkü hem bir yandan Türkiye'ye, bu ülkeye katkımızın sadece şey olarak değil, yarattığımız etki olarak değil, aynı zamanda bunun bir vergisel karşılığı olması da bizi çok mutlu ediyor. Ve bunun bu anlaşmadan sonra da hiç sekteye uğramadan devam edecek olmasından da dolayı da çok mutluyuz. Bu Peak'in biraz varoluşsal sebeplerinden bir tanesi. Biz Türkiye'den bu değeri yaratmak, Türkiye her şekilde bizi buraya kadar getiren, eğitim veren, hayatlarımızı geçirdiğimiz bu ülkeye her ne koşulda olsa bir şeyleri de geri vermeye özen gösteriyoruz. Bizim için çok önemli bir değer. Vergi de bunların en başlıca unsurlarından bir tanesi geliyor. O yüzden hani bu anlaşmanın da Türkiye, Peak'in kendi tüzel kişiliğinin, markasının, takımının hiçbir değişikliğe uğramadan yine İstanbul'da, yine buradan olacak olması, yine Türkiye'de bu değeri yaratacak olmak bizim için vazgeçilmez bir unsur.
Peki Ömer, bir de sizden daha önce de bir kısım yatırımcılarınız ayrıldı erken. Bir kısmı tamamen uzun süre sizle beraber olmaya devam etti. Early Bird gibi, Humming gibi. Böyle baktığımızda hem yatırımcı hem orada çalışan girişimciler açısından da ki yakın dönemde ayrılan girişimciler sizin takımdan arkadaşlar da önemli bir erken aşama yatırım almayı bile başardılar. Bu açıdan baktığımızda bu satın alma, bu anlaşma da aslında Türkiye'de oyun ekosistemini dünyanın en önemli hub'larından biri haline gelecek. Biraz evvel konuştuğum Cem Sertoğlu da güzel bir şeyin altını çizdi, dedi ki global bir şirketin en önemli San Francisco'dan sonraki ofisi İstanbul'da olacak dedi. Şimdi bu açıdan baktığında nasıl bir İstanbul cazibe alanı oluşturacak?
Timur, senin de çok yakından takip ettiğin gibi gerçekten İstanbul ve Türkiye'nin birçok şehri, Ankara, İzmir, Antalya, Denizli birçok şehrinde bir sürü yeni ekip bir araya gelip mobil oyun üretmeye, geliştirmeye devam ediyor. Ve bu geliştirme sonucunda Türkiye başlı başına mobil oyun ekosistemindeki en büyük, en başlıca ülkelerin başına gelmeye başladı. Avrupa'nın birçok ülkesinden çok ileride bir şekilde bir oyun ekosistemine sahibiz. Bu bizim için çok büyük bir gurur kaynağı. Başka bir öteden, başka bir açıdan bakarsak da bu anlaşmanın sonrasında ise bunun katlanarak artacağını, insanların daha da motive olacağını, onlar yaptıysa biz neden yapamayalım diye düşüneceklerini ve gerçekten bu konuya daha fazla eğileceklerini biliyoruz, umuyoruz ve deneyimliyoruz. Bu açıdan baktığımız zaman gerçekten Türkiye açısından çok sevindirici bu. Bundan dolayı gururluyuz.
Ömer, bir de siz artık şu anda Peak'in belki de en değerli oyunlarını üreten, pardon, Zynga'nın aslında en değerli oyunlarını üreten, Peak markası üreten bir şirketsiniz aynı zamanda. Baktığınızda bu size nasıl bir avantaj ve sorumluluk yükleyecek?
Dediğin gibi Timur, bundan sonra daha büyük bir yapının içinde yine çok büyük bir parça olarak devam ediyor olacağız. Yani Zynga şemsiyesi altında kendi markasıyla devam eden bir Peak olarak devam edeceğiz. Ve iki oyunumuzda Toy Blast'la Toon Blast'ta bu yapının, bu büyük yapının çok önemli iki parçası olacak. Bu bizim için zaten anlaşmanın temelinde de bu yatıyor açıkçası. Zynga ekibinin Türkiye'deki bu 100 kişiye duyduğu güveni temsil eden bir anlaşma bu. Geçmişte yaptıklarımızla bundan sonraki yapacaklarımıza dair duydukları güveni temsil ediyor. Biz daha çok heyecanlıyız. Yapacağımız daha çok çok şey var. O yüzden çok bir an önce tekrar yine işe odaklanarak daha da koşmaya hevesliyiz. Bu açıdan bizler için gündelik hayatta aslında çok bir şey değişmiyor olacak. Biz en çok sevdiğimiz işi, oyun oynamayı, oyunlar hakkında konuşmayı, kullanıcılarımızı nasıl mutlu ederiz, onlara nasıl daha fazla ulaşabiliriz, nasıl kampanyalar yapabiliriz, nasıl teknolojiler geliştirebiliriz, bunlara odaklanmaya devam ediyor olacağız. Biz bundan motive oluyoruz. Daha çok insana dokunmaktan, insanların hayatında daha çok yer almaktan odaklıyız. Bundan motive oluyoruz. Bunu da bundan sonra daha büyük bir yapının içerisinde kafamıza bir soru geldiği zaman tartışabileceğimiz, nasıl Peak içerisinde takım olmak, takımların birbiriyle iletişimi çok önemliyse, bu sefer Peak takımıyla Zynga takımının birbiriyle iletişiminin çok kuvvetli olması lazım ki birlikten kuvvet doğsun ve beraber daha da tek başımıza belki ulaşmakta çok daha zorlanacağımız seviyelere beraber bir şekilde, kuvvetli bir şekilde ulaşalım. İşin temelinde bu yatıyor açıkçası.
Ömer, son olarak da sana şu, yani bu 100 kişilik takımı siz başından beri hep ondan bahsediyoruz aslında. Hep 100 kişilik takım. 100. Bu sonuçta elde edilen değerden en önemlisi bunları da bir dağılım olacağını düşünüyoruz büyük olasılık. Dünyadaki örnekleri gibi. Burada ben her ne kadar yani çalışan yıl, deneyim ve şirkete etkisi açısından baktı değerlendireceksiniz mutlak bunları. Ama ben bundan çok bu değerin belki birçok kişinin de ya benim aklımda şöyle bir şey vardı, bunu yapmak için de şimdi belki doğru zaman olacak diyeceği bir yere geleceğiz. Yani aslında sanki bilardo topu etkisi yaratan ve bundan sonra pek çok kişinin de Girişimcinin de hem dışarıdan Peak'te olmasa da çalışan insanların hevesleneceği bir haber oldu bu. Bir yandan da sizde çalışıp da rüyalarının peşinde başka bir şeye gitmek isteyenler için de bir fırsat yaratacak diye düşünüyorum. Sen ne dersin?
Şöyle söyleyebilirim Timur, elbette ki bu gerçekten önemli bir rakamdan bahsediyoruz. Bu rakamın demin de demiş olduğum gibi verilmesinin altında yatan temel sebep bu 100 kişilik takımın yarattığı ve yaratacağı değer üzerinden olacak. Bunun tabii ki bütün takım üzerine bir tezahürü de olacaktır. Ama bizim için bugüne kadar nasıl olduysa bundan sonra da hep takım olmak ve ilerlemek ön planda olacak. Hayatta tabii ki hep şeyi biz ön plan çıkartmaya çalışıyoruz Timur. Güzel işler yaptığın zaman, o bulunduğun takımından bireysel olarak ilerlediğin zaman, takım olarak ilerlemeyi ön plana koyduğun zaman ki hayattan aldığın keyfi buraya yerleştirdiğin zaman hem insan çok büyük keyif alıyor hem de bunun sonucunda başarı da geldikçe onun bir karşılığı oluyor insanda. O yüzden bizim hayatımızda aslında bu açıdan değişen çok bir şey olmayacaktır. Peak takımı olarak bizler hayallerimizi ulaşabileceğimiz adres olarak zaten Peak'in hissettiğimizi bildiğimiz için buradayız hepimiz. Beraber olduğumuz zaman bu hayallere koşabileceğimizi bildiğimiz için. O yüzden bu alanda da hayatımızda, gündelik hayatımızda böyle bir değişiklik olacağını tahmin etmiyorum. Tabii ki ama yine de güzel bir detay bu.
Ömer, bir de senin toplantıda, yani bu yılın başında canlı fiziksel olarak son yapılmış toplantıda söylediğim bir şey vardı. Belli bir öğrenme sürecinden geçti bakıyoruz. Hem kurucularının ciddi bir öğrenme süreci var kendilerini yollarında. Bir de takımın öğrenme süreci var. Ve siz Zynga'ya aynı zamanda bir oyun da sattınız ki onlar aynı zamanda Gram Games'i Türkiye'den satın almışlardı. Aslında ilk satın almaları değil bu Türkiye'den. O açıdan baktığımızda yani hem satın alan şirket Türkiye öğrendi, bir öğrenme sürecinden geçti. Hem siz farklı bir alanda oyunda odaklanmaya doğru gittiniz ve bu hatta satıştan, oyunların satışından elde ettiğiniz geliri de bu alanda odaklanıp büyümek için kullandınız. Şimdi baktığında bu herhalde benim dışarıdan gördüğüm en stratejik adımlardan biriydi. Bunun dışında hem bu anı ve bu dönemi, odaklanma döneminizi biraz detayını verirsen, hem de sizin için böyle dönüm noktası olan başka neler vardı?
Çok doğru bir noktaya bahsettin Timur. Dediğin gibi 2017 yılında biz o dönemde iki alanda dünyanın bir numaralı şirketlerinden bir tanesiydik. Bir tanesi puzzle oyunları geliştirmede, bir tarafta da kart ve board oyunları geliştirmede. İki farklı koldan, iki farklı janradan dünyada mobil oyun dünyasında kendimize çok önemli bir yer edinmiştik. Fakat biz hep hem ekiplerimize hem stratejik olarak, şirket olarak odaklanmanın önemine çok inanıyoruz. Ürün tarafında, marketing tarafında kullanıcı deneyimine odaklanırken şirket olarak baktığımızda birbirinden çok farklı dinamikleri olan iki farklı janraya odaklanmanın böyle bir yapıda büyüme anlamında ve ulaşabileceğimiz nokta ve ulaşabileceğimiz insan kitlesi anlamında bizi zorladığını fark ettik. Ve bir sürece girerek bu board ve kart oyunların gelişmesi için, daha da iyi olması için en doğru adresin ve birlikteliğin Zynga ile beraber olabileceğini düşündük 2017 yılında. Ve gerçekten de hem Peak için hem Zynga için hem de Peak'ten ayrılarak Zynga Türkiye olarak hayatına devam eden eski takım arkadaşlarımız için muhteşem bir işlem oldu. Çünkü oradaki oyunlarımız, okey oyunlarımız, Amerika'daki kart oyunlarımız gerçekten geçtiğimiz 3 sene içerisinde inanılmaz bir büyüme elde etti, inanılmaz bir başarı elde etti. Çünkü onlar da tamamen o tarafa zaten odaklanıyorlardı ama bütün varoluşsal olarak oraya odaklanmaya başladılar ve inanılmaz bir büyüme gerçekleşti. Peak'e baktığınız zaman iki oyun, bir tane alan, puzzle alanı, bütün bir şirket tek bir tarafa odaklandığı zaman bu sefer biz acayip bir büyüme gerçekleştirdik. Zynga tarafına da baktığınız zaman onlar da yaptıkları ilk takım olarak Zynga'nın yeni yönetim ekibinin yaptığı ilk büyük satın almanın bu kadar başarılı olması onlara bir özgüven verdi ve ardından iki tane daha çok başarılı işlem yaptılar. Yani tabiri caizse win-win-win dediğimiz bir şey oldu. Herkesin çok kazandığı, çok başarılı olduğu, odaklanmanın herkesin için ne kadar doğru olduğunu gösteren bir işlem oldu bu. O açıdan çok bizim dönüm noktalarımızdan bir tanesiydi. Bunun gibi başka dönüm noktalarımız da vardır. Yani 10 senelik bir tarihten bahsettiğin zaman bir sürü böyle hem yanlış aldığımız kararlar hem de o yanlış aldığımız kararlardan dönüp doğru yöne geçtiğimiz alanlar oldu. Belki onu çok daha geniş bir zamanda beraber sohbet etme fırsatı buluruz.
Çok teşekkür ederim Ömer katıldığın için. 1.1'de bizi de izleyenler için de önemli dersler içeriyor bu hikaye. Biz bu hikayenin farklı detaylarını da zaman zaman senle ve takımın diğer üyeleriyle belki buluşup konuşma fırsatı elde ederiz ve sağlıkla bir de fiziksel ortamda görüşebilmek dileğiyle diyorum. Türkiye girişim ekosistemi içinde hayırlı olsun diyorum.
İnşallah Timur. <laughs> Çok teşekkürler. Çok sağ ol Timur.
Çok teşekkürler.
Başarılar diliyorum.
Görüşmek üzere.